iki, üç.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Balın Seruveni kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar geçen haftaki geldiğim zamanlarda burada ben e, yoğun bir şekilde kızılca arıları görmüştüm. Ne yaparım ne ederim diye araştırırken e, şerbetlik e, beş kiloluk bidonlara sarı kola koyuyorlar. E, tavuk ciğeri veya tavuk eti koyuyorlar.
Ciğer koyayım.
Ama soğan koyma olayını da döne, de, duydum. Ve ısırgan otunu deneyeceğim ben bakalım. Arkadaş ceviz yaprağının etkilerini görmüş. Kovanın üstüne koymuş. Buraya koyuyorum. Aynısından üste de koyacağım. Bunu e, zaman yetişirse bu videoda ya da uzun olsun hocam. Oradan şey yaparız. Evet, buraya bu şekilde koyayım. Kızılca arılar çünkü buradan alttan üste çıkmaya çalışıyor. İnşallah faydası olur diye ümit ediyorum.
Bitiriyorum.
Biraz kovanın nemini arttırabilir mi acaba? O da var. Çok koydum biraz ama. Ee, kovan inşallah rütubet nem yapmaz. Yeşil yap. Ya kızılcarlarla bu yörede yoğun bir şekilde kızılcar popülasyonu var.
Kapattım.
Burada yakında bir kaplıca var. Orada hakeza aynı şekilde. Arkadaş hocam şurayı da gösterelim.
Bakın burada bu son hali.
Ya orayı hiç karıştırma şu an, gel hocam. Bu Heh. Şimdi ee... <clears throat> evet. Arkadaşlar, arkadaşımız ceviz yaprağını koymuş. Onun kovanında kızılca arı pek görmedim yani. Diğer kovanlarda kızılca arı popülasyonu sarmış. Ee, iki tane ceviz yaprağı koyacağım. Birkaç tane de ısırgan otu koymayı düşünüyorum. Bakalım burada şimdilik durum iyi. İnşallah daha da iyi olur. Ee, düşüncemiz yani benim arılar biraz hırçın. Şimdi ilk defa hırçın olduklarına seviniyorum. Çünkü <laughs> kızılca arılardan bazı arkadaşlar bir sıkıntı yaşadı. Benim kovamda çok şükür şimdilik bir şey yok. İnşallah bundan sonra da olmaz. Birkaç yaprakta ısırgan otu koymayı düşünüyorum. Bakalım inşallah faydası olur. Eğrelti otunu da çocukluğumda birilerinden görmüştüm böyle. Tabi evet. Bazı işi bilen arkadaşlar belki bizi eleştirecek ama ısırgan otu her derde deva. Belki de burada kızılca arılara veya varovaya karşı ben faydalı olacağını düşünüyorum. Bismillah diyelim, koyalım. Yani denemek bizden, fayda Allah'tan. Bismillah. Evet, oldu mu hocam?
Tamamdır şu anda bence.
Bismillah diyelim, kapatalım. Varovaya karşı, e, Kızılcaarı'ya karşı kovanımızın başına inşallah bir şey gelmez diyoruz. Çünkü bir tane arkadaşımızın kovanın sıkıntı da yani kovan söndü, sönmüş. <coughs>
Bitireyim mi hocam?
Dursun hocam. Yani arkadaşlarla biraz da böyle muhabbet ediyormuş gibi.
Aslında kahvemizi yapacaktık. Biz filtre kahvemizi değil mi?
Evet. Ee, bugün bu çuval başka bir arkadaşın.
Çuvalı koyma. Ha, çuval sen değil. Benim o herhalde.
Bismillah. Ya kızılca arılara karşı inşallah fayda sağlar. Ben şunu söyleyeyim arkadaşlara. Edinmiş olduğum tecrübeler ve hani biraz böyle tecrübelerle konuştuğumuzda böyle de bir videom vardı sanırım, paylaşmadım ama arkadaşlar şerbet veriyorsanız yani böyle sonbaharda kovanınız özellikle bir de zayıfsa yani balı çok almayın, bal bırakın. Şerbetin kokusu yani diğer yabani arıları, sarı arıları çekiyor. Ayrıyeten diğer ee, kovanlardaki arıları çekiyor veya yörede varsa hocam bal arısı işte ağaç kovuklarında vesaire yerlerde zayıf olan kovana dadanıp yağma yapmaya çalışıyorlar. Özellikle kızılcı arılar. Ee, şerbeti vaktinde verin, zamanında verin. Güçlendirin kovanınızı. Böyle arının yani yorgun olduğu, zayıf olduğu dönemde verirsek keki diğerlerine çekiyor kızılcı arılar. Bazı mesela kek veren arkadaşlar bunu tecrübe etti. Ben kek bir kere verdim, başka vermedim.
Nasıl örelenmişler bak.
Bakın.
Şu anda orada bir ordu ordu oluşturmuşlar.
Burayı biraz daha daraltacağım. Kovan uçuş tahtasını da mutlaka daraltmayı unutmayın. Şunun faydasını gördüm. Yani şimdi arkadaşlar burada on tane yirmi tane arı girecek bir açık var diyelim. Şimdi zaten kışın arı dışarıya çıkmıyor.
Bakın sarı arı da giremiyor oradan.
Ve
Şu anda oradan gösterelim.
yazın yani kızılca arılar, yabani arılar zaten sağda solda yiyecek buluyor. Bulamadığı için buraya geliyor. Yoksa yazın buraya dadanmıyor. E bunu sen açık bırakırsan bunlar şu an burada on tane arı burayı korurken işte elli tane arı burayı korumak gerekecek. Daraltmayı mutlaka unutmayın. Ve böyle diyelim, videoyu bitirelim. E, tecrübe ediniyoruz. Evet, şu sözü de söyleyelim. Başkalarının tecrübelerinden istifade etmeye her zaman razıyız. Yani bizden tecrübeli olan, biz tecrübeliyiz demiyoruz zaten. Bizden tecrübeli olan arkadaşlarımız, kardeşlerimiz, abilerimiz tecrübelerini bizimle paylaşırsa memnun oluruz. Ee, şu var. Hayat baş, e, her şeyi tecrübe edecek kadar uzun değil. Başkalarının tecrübelerinden fayda sağlamak gerekiyor. Tolstoy'un sözüydü galiba. Ee, diyelim. Burada bitirelim. Hoşça kalın, dostça kalın. Her şey gönlünüzce olsun.